3, 2, 1.
Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Biz çok iyiyiz. Çok güzel bir haftaya giriş yaptık. Ne kadar o retrolar bize gelse bile biz hiç onlara aldırış etmiyoruz. Artık burç yorumlarından bahsetmeyeceğim. Gül bana bakıyor çünkü. <laughs> Başlıyorum arkadaşlar. Şimdi kemerlerinizi sıkı tutun. Vıp, sıkı tutun ne?
Kemerlerinizi bağlayın.
Kemerlerinizi sıkıca bağlayın. Aynen Gülcüm. Kemerlerinizi sıkıca bağlayın. Biraz geçmişe doğru bir yolculuk yapacağız. Tarih dersinden de hatırlarsınız ki 15. 16. yüzyıl Avrupa dönemine doğru bir yolculuğa çıkıyoruz sizinle. Ve bu hangi dönem oluyor? Rönesans dönemi oluyor. Gönül isterdi ki <laughs> karanlık çağdan aydınlık çağa geçiş dönemini size ben böyle ballandıra ballandıra anlatayım. Ama vaktimiz kısıtlı, planımız birazcık hızlı, hap bilgiler şeklinde anlatacağım. Aklınızda bulunsun diyorum ve başlıyorum arkadaşlar. Orta Çağ döneminde yine sineklerle boğuşma evreme geldik. Orta Çağ döneminde arkadaşlar bildiğiniz üzere skolastik düşünce hakimdi. Yani bu skolastik düşüncede ne vardı? Din yoktu. Felsefe, siyaset, edebiyat, yani daha ruhani bir boyuta yükseliş evresi vardı. Oraya bir odaklanılmışlık vardı. Daha dogmatikti aslında. İnsanlar sadece din üzerinden hareket edip evet kabul ediyorlardı ve bununla ilgili
Verilen bilgileri kabul ettikleri.
Bu bura.
maddiyatlarını da bu yönde aslında karşılıyordu insanların çoğu. Yani resim, sanat, müzik, bunların hiçbiri yoktu Orta Çağ döneminde. Ta ki ne zamana kadar biliyor musunuz arkadaşlar? İtalyan şair Petrarca, yani 14. yüzyıla kadar bu durum böyleydi. Bu Petrarca abimiz ne yaptı biliyor musunuz? Ta o skolastik düşünceden önce, çok önce, yüzyıllar önce Yunan dönemine hakim olan o Yunan felsefesi ve mitolojisini aldı. Kendi gününün şartlarına uygun olan o Hristiyan öğretisini de aldı ve bu ikisini harmanladı arkadaşlar. Bu ikisini harmanladıktan sonra 1000 yıl sonra Rönesans diye bir dönem başladı. Yani bildiğiniz üzere düşünceler evet bugün kabul olduktan sonra hemen anında ortaya çıkmıyor. Bu bir süreç gerektiriyor ve İtalyan şair Petrarca da bunun altyapısını hazırladı. Bununla birlikte bunun altyapısını hazırladıktan sonra çizgi filmlerde bizim zamanımızda vardı, siz de belki hatırlarsınız. Ninja Kaplumbağalar vardı.
Orada Ninja Kaplumbağalardaki Leonardo da Vinci, Michelangelo, Donatello ve Raphael gibi birçok ünlü ressam, şair, yazar, müzisyen bunların oluşumunu, böyle insanların ortaya çıkışını hazırladı. Tabii ki saydığımdan daha çok şair, ressam yani sanatkar insanlar vardır ama ben en önemlilerini size aktarmak istedim aklınızda bir bulunsun diye. Bundan sonra arkadaşlar yine o dönemde yani evet, yine Rönesans'la beraber işte bu edebiyat, siyaset, aynen edebiyat, siyaset, sanat, felsefe, müzik, yani bunların hepsi aslında daha özgür kılındı ve insan odaklı oldu arkadaşlar.
Rönesans'la beraber sanat,
Yani daha öncesinde evet Tanrı'dan gelen bir durum olduğu için mesela resim, sanat, yani bunların hepsi Tanrı odaklı yapılıyordu. Şimdi insan odaklı yapılıyor. Yani yanlış hatırlamıyorsam öyleydi değil mi? Evet, tamam yani.
Linçlenme ihtimalimiz var.
Tamam.
Tamam, özür dilerim.
Tamam.
Şey diyebilirim, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Yani Gül sorabilirsin.
Soruyorum.
<laughs> Sor.
Rönesans'la beraber peki sanatta daha bir özgürlük alanı açılmış oldu mu Bengisu?
Tabii ki açılmış oldu. Çünkü o skolastik düşüncenin getirmiş olduğu aslında o tanrı yıkıldı, o dogmatiklik yıkıldı ve onun yerine yaratıcılık aldı. Edebiyat yani düşünce özgürlüğü aldı aslında yerine. O yüzden tabii ki değişim oldu. Hatta bu Galile mesela matematik hesaplamaları, ince hesaplamaları yaptı. Kristof Kolomb yeni bir kıta keşfetti. Coğrafi keşifler başladı. Gutenberg matbaayı kullandı. Avrupa o dönem ilk defa barutu kullandı mesela. Yani evet, savaşlarda.
Savaşlarda değil mi?
Yani bununla ilgili aslında birçok dönüşüm yaşandı. O yüzden Rönesans'ın o temelini 14. yüzyılda atan Petrarca abimize de <laughs> Allah'tan rahmet diliyoruz yani. Eklemek istediğimiz bir şey var mı?
Bir şey daha soracağım. Bize hümanizm de 15. yüzyılla beraber ortaya çıkıyor, öyle değil mi?
Evet, hümanizm çünkü onun öncesinde Tanrı odaklı gidiliyorken daha sonra insan yani hümanizm insan odaklı gidilmeye başlanıyor Rönesans döneminde. Yani bütün o yapılar hepsi işte o özgür düşüncenin ve tamamen insanın ortaya koyduğu bir eser olarak ortaya çıkıyor.
Tamam. Kapanış.
Sorun var mı Gülcük?
Hayır.
Tamam.
O zaman bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Bu videoyu beğenmeyi, altına yorum atmayı, yorumlarınızda siz de Rönesans döneminde beğendiğiniz bir sanatkar varsa bunu da yazabilirsiniz. Ya da bildiğiniz o Rönesans dönemindeki coğrafi keşiflerden ya da neyden bahsetmek istiyorsanız ondan da bahsedebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Eklemek istediğimiz bir şey var mı Gül?
Canınızın sağlığı.
<laughs> Tamam, o zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere diyoruz. Hepinizi çok seviyoruz ve çok öpüyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
<laughs>